Hepinize merhaba arkadaşlar. Gene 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 bu şeye göre paket açıyorum arkadaşlar. Oğlak arkadaşlar, bantım bittiği için yapıştırmak zorunda kaldım. Yapıştıracak kuruduğu için arkadaşlar kalemi koymayı unuttum. Dışarıda kaldı. Ama gene de kalemi şey yapacağız. İlk önce bence kalemi açalım. Bunu da yapıştırdım. Şöyle. Yani gene söyleyeyim, göstereyim, öyle açalım. Burada oğlak yazıyor böyle. Sarı, işte pembe noktacıklar var. Mesela da fermuar farklı yaptım bu sefer. Böyle. Hemen koyalım. Sarı bir böyle bir fosforlu sarı çıkıyor. Bir de böyle bordomsu bir renk çıkıyor. Ben bordo ile elma kalp yapmak istiyorum. Bu arada bordonun da ucu bitmek üzere. Tabii bakın şöyle bitmek üzere. Kamerada çok gözükmüyor. Evet, hemen açalım arkadaşlar. Bunu çok dikkatli açacağım çünkü çok seviyorum. Ama yırttım, inşallah içindeki yazılar yırtılmamıştır. Ya yırtılmasın. Evet, yırtıldı ama olsun. Evet, ilk önce ben resimleri göstermek istiyorum. Şöyle bir resim çıktı kalpli. Kenara koyalım. Bantım bitti dediğim bunlardan şey yaptım. Çıkardım bantlarını. Böyle mor bir yıldız çıktı. Ve böyle yeşil bir saat. Turuncu ile çizmiştim. Turuncu çizmediği üzerinden geçtim yeşille. Hemen. Burada bir dakika. Bur böyle böyle yapıyorsam kamera bakmaya çalışıyorum. Burada bir tane fermuar var. Burada yazıyor. Ee, sorun soru şu: en sevdiğin oyun ne arkadaşlar? Ben arkadaşlarımızla oynadığımız için çok seviyorum. Burada oğlak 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 oğlak. Farklı bir tasarım yapmak istedim bu sefer. Hemen açalım. Ben şurada şurada cevabı var, gördünüz siz ama şurada cevabı var ama ben gene şey yapacağım. Fermuarını sökeceğim. Bakalım sese. Olmadı. Neyse bir daha çekelim. Ama şurayı yırtalım.
Hadi. Evet, yırtıldı bayağı. Fermuar gelmedi ama biz yırttık üzerine. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle P K X'de Şöyle P K X'de arkadaşlar. Normal Toca Boca'yı da çok seviyorum. P K X'de arkadaşlarımızla oynayabildiğimiz için çok seviyorum. Ve bir tane daha paket yapacağım çünkü dayanamıyorum. Çok seviyorum. Evet ama bu sefer belki koyamam. Yani bir tane kalem koyabilirim. Belki koyamam kalem, bilmiyorum. Evet. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Yani bir sürü paket açacağız bugün sanırım. Hoşça kalın.